Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün FIFA Mobile 5. bölümüyle hepinize hoş geldiniz. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle. Aynen şu an çok pahalı ya. Şunu açmak istiyorum arkadaşlar. Ben bunlardan hiç açmadım. Da. Ha açtım herhalde. Yok. Da ama öyle gözüküyor. Neyse arkadaşlar. Oo, iyi çıktı. Şimdi 300 binlik altın şurada. Eminim burada. Huu, 100 jeton. Evet. Evet. Yarısı çeyreği bile değil ya. Oo. Ediyor görev. Siktir arkadaşlar. Bundan bu kadar kazandım mı? Bundan mı veriyormuş ya? Neyse. Yok. Buraya en son geliyoruz arkadaşlar. Büro ben. Ne bakalım. Bir şey yok burada. Şurada yok bende. Dur. Bir şey gördüm arkadaşlar. Ne diyor? Aa, istemez. Satın al. Tamam. Oo. Püh. He? Ha şeyden çıktı yani şundan. Maalesef. Bir şey çıkacak zannettim arkadaşlar. Şunu alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Nerede? Po. 600. Neyse arkadaşlar. Ben 10 tane nerede kasacağım ya? Burada yok. Neyse. Ha, tamam. Ha, tamam. Ligim. Lig turnuvalar. İyi arkadaşlar. Turnuva diyeceğiz. Ha, sohbet turnuva ya. Hı. Şimdi liderlik tabloları. Neyse. Gidelim bir arkadaşlar şurada.
Şimdi arkadaşlar sizden beraber ücretsiz paket açıyoruz. Bir de buradan şu çıkarmış. Ne diyor? Yok, Ronaldo çıkarmış bir de 80 artısı var ya. Ne diyor? Evet. Bohça. Aç düşüyor falan derken şuraya bir bak. Onayla. Şu an açalım. En yüksek kaya. Oh böyle değil. Yine yanlış ya. Yapıyor. Tamam. Çek. Çek. Oyuncularım. Oluyor. Böyle bir oyuncum gitti. Neyse. Değil, bu da değil. Ha bunun da ligi var. Lig. Ben bunu bitti zannediyorum ya. Çok mantıksızım ha. Benim gene şuraya kadar yetiyor. Yani güzel para toplayabilirim. Oo. Takımda ne var? Oo. Bak var. Dur anaya bir bakalım. Ben biliyorum ne? Dur. Şimdi arkadaşlar bir şey merak ediyorum. Şu takası yapamıyor. Anladım. Herkes bir tane veriyor. Şimdi de bunu yapma zamanı.
Evet arkadaşlar, bütün gücümü bunların üstünde kullanacağım. Hayır arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Zamanımız yeterince. Uy. Hadi ya. Düzgünce ne yapayım? Tamam oldu arkadaşlar. Düşürülüyor. Güzel. 200.000. Zamanımız var. 90'a 90 gel. Neyse. Kante. Luka Luka. Luka Luka. Adamın ismini okuyamıyorum. Neyse. Gol. <laughs> Hızlı başladım oyuna. Yani sürünürsünüz yerlerde. Gol. Tuuu. Koş. Sancho Mane. Lewandowski. Lewandowski Kante'den aldı. Kante'den. Sancho Mane. Yuh. Hocam. Faul. Faul demiyorsan. Hayır. Adamı dokunmuyor ya. Dokunma değil de tam da neyse. Ama adam da bana aynısını yaptı. Oğlum ne yapıyorsunuz diyor. Neyse. Hat-trick istiyor herhalde bu arkadaşımız. Görüyorsunuz 8 numaralı formasıyla. Chelsea'nin kalecisi kimdi? Neyse bilmiyorum. Bilseydim söylerdim. Gol attı diye. Kante, Sancho Mane. Gidiyorlar.
Pas. Leva, Leva, Leva. Lewandowski. Tamam. <laughs> Kante. N'Golo Kante. Kay, Leva. Leva uzunsun kay. Leva. Şimdi şov yapacağım Lewandowski ile. Evet şöyle. Siz almaya mı çalışıyorsunuz? Alabiliyorlarmış. Gol. Lewandowski de etmek istiyor herhalde ya. Arkadaşlar. Alırsınız. Bakayım şarjıma iyi. Hızlıca yapıyorsun. Kante. Lewandowski. Ya. Dur. Şunu topu bırak diyeceğim. Böyle koş. <laughs> Arkadaşlar odaklandım. Gol sevinci ne? <laughs> Arkadaş. Gidim. Evet arkadaşlar, o da baskınına uğradım. Çok bir şey olmadı. Bir 10 saniye 20 saniye o da baskınına uğradım. Allah Allah bak. Arkadaşlar. Şey Kurban Bayramı. Gidip de kurbana yardım etmiyorum. Para verirler. De. Ama ben şey yapmıyorum. Sizin için video çekiyorum işte. Ben kalitemi bilin. Ama maç sonu. Kazanı başarılı. Kazanıldı. <laughs> Başarılı. İşte ne var? Neyse 200 bin jeton cepte. Şu. Keşke şuraya kadar gidebilsem. Keşke. Bakıyorum. Bana Premier Lig oyuncusu var mı? Bir tane. Dur. Bende iki tane vardır. Bir bakayım arkadaşlar. Premier Lig tabii ki. Ne bir lig olduğunda.
Neyse. Şöyle Leva'yı koyalım şuraya. Lan çocuğum orada. İyi ya. Defans iyi. Defansif iki tane oyuncum var ama birisi 91'lik yani en iyi 3 oyuncumdan birisi. Bakıyorum arkadaşlar. Ay, oyuncularıma tekrar bir bakayım. Premier Lig, Premier Lig, Premier, Premier değil, değil. Değil, değil, değil. Aa, son bir. Değil, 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 değil. Değil. Ama son var ya. Tek. Orada var mı? Vardır inşallah. Ha, var bir tane daha. İki tane var. Sıkıntı yok. Neyse. Pulisic, görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz abi. Görüşürüz. Arkadaşlar Pulisic. Tepe. Durun arkadaşlar. Bir düzgün çek bakalım. Pulisic. Değil, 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 değil. Evet, bir. Real Sociedad bilmiyorum ya. Real Sociedad şeyde değil. Biliyorum onu. 2. Foden işte. 3 Werner. Werner. Werner işte. Pulisic. 4 de Sheriff. O da onlarla beraber 5. Bir sürü varmış arkadaşlar. Neyse, Premier Lig zaten ünlü bir lig değil mi? Pulisic sen de oradasın. Evet abi. Görüşürüz arkadaş. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. 4. bölümün, ay 5. bölümün sonuna geldik. Görüşürüz.